Geçen yıldan beri okulumuzu geliştirme adına e, bir takım projelere başladık. İlk projemiz Trakya Kalkınma Ajansı'na yazdığımız e, bir proje ile okulumuza yaklaşık kırk bin euroluk iki tane makine kazandırdık. Bir C N C Alpkan pres aldık, bir de e, giyotin makasımız var. Bu makineleri biz de pandemi sürecinde bazı okullar dezenfektan, bazıları maske üretti. Biz de pandemi sürecini değerlendirebilmek adına e, pedallı, elimizi dokundurmadan ayaklı dezenfektan üretip e, ülkemize, milletimize, vatandaşlarımıza katkıda bulunmak istedik. Bunun sonucunda da karşımıza öğrencilerimizle beraber düşündük, taşındık. Biz de böyle bir şey üretelim dedik ve ortaya böyle bir ürün çıkardık. Okullardan e, ve e, resmi kurumlardan bize bu yönde talepler geldi. Hem düşük maliyetle üreteceğiz hem de e, öğrencilerimiz üretirken kazanacaklar. Döner sermayemizi çalıştıracağız. Öğrencilerimiz de üretim aşamasında e, para kazanacaklar ve üretimin tadına varacaklar. Bunun yanında Keşan Belediyesi için üreteceğimiz e, yaklaşık dört yüz elli tane bank ve piknik masamız var. E, çiftçilerimiz için ürettiğimiz otluk ve yemlik projelerimiz var. Amacımız üretmek, üretirken öğrencilerimize maddi olarak destek sağlamak.
Pandemi sürecinde öğretmenlerimiz de bunu böyle bir sistem ürettik. Devletimize, milletimize katkı sağlamak için. Bu sistemin bize de kazancı olacağını fark ettik ve üretmeye başladık. Allah'ın izniyle daha fazla üreteceğiz. Bu konuda bize yardımcı olan Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze, alan şeflerimize teşekkür ederiz.
Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç vizyon projeleri kapsamında üreten okullar, üreten meslek liseleri kapsamında bizler de bu şekilde projeler üretiyoruz. Okullarımız için dezenfektanlık, e, üretmeye başladık. Bizim yaptığımız bu üretim projeleri kapsamında velilerimizin, e, bunu görmesi sonucunda Keşan'da, e, bayağı bir bununla ilgili bir kamuoyu oluştu ve bu sene dokuzuncu sınıf kayıtlarında, e, bunu okulumuz fazlasıyla, e, geri dönüt olarak aldı. Kontenjanımız iki yüz dört olmasına rağmen kontenjanını da geçerek yaklaşık iki yüz yedi tane öğrenciyle bu sene dokuzuncu sınıflarda yeni kayıt olarak, e, devam edeceğiz. Bu da bakanlığımızın meslek liselerine verdiği, e, önemin, e, meyvelerini yavaş yavaş topladığımızın anlamına geliyor. Keşan'da da bu, e, Keşan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi başarılı çalışmalarının meyvesini toplamaya başladı.
Projeye pandemi sürecinde katkı sağlayacağız. Aynı zamanda biz yine Kız Meslek Lisemizde ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzde pandemi sürecinde maske üretimi gerçekleştirdik. Yaklaşık dört yüz bin maske ürettik ve bunları dağıttık. Bugün de yine el dezenfektan ünitesi ürete-, üreterek ihtiyacı olan kurumlara, kuruluşlara e, satışını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda öğrenciler bu üretimde kazanacaklar, üretecekler ve okulumuzun tanıtımı amacıyla, ilçemizin tanıtımı amacıyla büyük katkı sunacağına inanıyoruz. Teşekkür ederiz.